Merhaba, ben InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den Barış Güvenç. E C B Yönetim Kurulu üyesi ve Hollanda Merkez Bankası Başkanı Klaas Knot, mevcut ortamın farklı para politikaları gerektirdiğini, helikopter tarzı para dağıtmak, Avrupa Birliği anlaşması içerisinde bir tutum olmayacağını ve faiz oranlarının arttığı bu dönemde yaşanabilecek kazalar konusunda endişeli olduğunu belirtti. Almanya Maliye Bakanı ise E C B'nin yürüttüğü rekor düşük faiz oranlarının ciddi sorunlar ortaya çıkarttığını ve merkez bankalarının tek başına ekonomiyi büyütme sağlama sorumluluğunu üstlenemeyeceğini belirtti. Euro-dolar paritesinde beklentimiz dahilinde bir on üç seksen sekiz altında satışların hızlandığını gördük. Şu an serbest düşüşüne devam eden paritede bir on iki otuz beş seviyelerine kadar dört saatlikte trendi bozmayacaktır. Ancak uzun vadede bir on iki seviyesi altında günlük kapanış Euro'nun güçlenmesini bir miktar durdurabilir. bir on dört seviyesi üzerinde dört saatlik kapanışlar gelirse paritede tekrar yukarı yönlü hareketleri izleyebiliriz. Richmond Fed Başkanı Jeffrey Lacker, bankanın bu yıl dört kez faiz arttırmasını gerekebileceğini söylerken San Francisco Fed Başkanı John Williams bu yıl bankanın iki ya da üç faiz arttırımının uygun olacağını söyledi. Williams ayrıca bu yıl işsizlik oranlarının yüzde dört nokta yetmiş beşe geleceğini tahmin etti. Altına baktığımızda dün A B D'den gelen kötü veriler sayesinde aylık pivot seviyesi olan bin iki yüz kırk bir seviyesinden tepki alımlarının geldiğini gördük. bin iki yüz kırk bir seviyesi altında, hatta bin iki yüz otuz sekiz seviyesi altında yapılacak dört saatlik kapanışlar altındaki yükseliş hareketini durdurabilir. Alımların hızlanması içinse bin iki yüz elli iki seviyesi üzerinde saatlik kapanış yapması gerekmektedir. J P Morgan, Türkiye yerel tahvilinde pozisyonunu ağırlığını arttıra güncellerken Orta ve Doğu Avrupa pozisyonlarının azaltılmasını kullanacağını duyurdu. Dolar T L paritesine baktığımızda ise iki seksen dört üzerinde gelen fiyatlamalar Türk lirasındaki değer kaybını arttırdı. Ancak yükselişlerinde sınırlı kaldığını görüyoruz. Günlük bazda iki seksen yedi elli seviyeleri üzerinde kapanışlar gelmediği sürece alımların sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. iki seksen dört seviyesi altında ise tekrar satıcıların, e, devreye girmesi beklenebilir. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler, iyi yatırımlar diler.